Kırık mealine. فَلَنَسْأَلَنَّ. F var öncekiyle bağlayan. Ne vardı önceki ayette? Şuradan görebiliriz. فَمَا كَانَ دَعْوَاهُمْ اِذْ جَاءَهُمْ بَأْسُنَا اِلَّا أَنْ قَالُوا اِنَّا كُنَّا ظَالِمِينَ. Biz zalimler idik demekten gayrı onların bir duası olmadı. فَلَنَسْأَلَنَّ. Dolayısıyla desek mi ki dolayısıyla veya o vakit F için düşünüyorum. لَنَسْأَلَنَّ kesinlikle
Soracağız.
soracağız. Ya da muhakkak ki girişe koyalım. Ve girişe bir de muhakkak ki koyalım.
Ama ve başta muhakkak
O vakit muhakkak ki kesinlikle soracağız. Üst üste geliyor ama yani Arapçasında böyle bir şey var. Hem burada lam var hem de burada nunu tevkit var. Dolayısıyla da son derece pekiştirilmiş bir şey bu Arapçası olarak.
birini sona atsak çok mu şey?
O vakit muhakkak soracağız kesinlikle.
Muhakkak.
Öyle değil mi?
Evet. Evet, olabilir mi, değil mi?
Bu vakit,
Yani sonradan bir daha şeyi vurgu yapıyor. Bu katiyetin
Hı hı. O vakit muhakkak ki soracağız kesinlikle.
o vakit izacai değil mi Kur'an'da hocam? Hani hattaki o
Ya evet, vakte indirgeyince de öyle gibi oluyor. F o gibi oldu.
izacai olan.
F'ye daha uygun bir şey de bulamadım.
Ama dolayısıyla olabilir veya böylece, böylece,
Böylece
hem desek hocam.
Böylece daha iyi.
böylece.
Şimdi yani önceki
Öylece derken şey oluyor.
Abi yukarıki ayete
ayette onların,
onu
bağlıyor.
Tabii onu sanki şeymiş gibi ama
toparlıyor.
sizin öneriniz neydi? Böylece
bir şey söyledim ama unuttum. Hem muhakkak ki soracağız kesinlikle.
hem ama normal atıf gibi oldu hem. Yani vav gibi oldu. F'de biraz daha fazlası var ya.
Ama o çok şey bir bağ hissedilmiyor o kadar.
Nitekim diyelim hem diyeceğimizi.
Bir veya bir de soracağız gibi
فَلَنَسْأَلَنَ. Nitekim muhakkak ki kesinlikle soracağız.
soracağız kesin.
اَلَّذ۪ينَ اُرْسِلَ اِلَيْهِمْ Kendilerine Gönderilmiş kimselere. وَلَنَسْأَلَنَّ
Kendilerine gerek yok ki.
اَلَّذ۪ينَ var.
Tamam, onu zaten kimseler.
Ha, kimseler diyoruz. Kendilerine gönderilmiş. Ama him var zaten.
O zaman onlara göndermiş kimselere
Onlar deyince Türkçe'de bu sefer başkaları, üçüncü grup anlaşılıyor. Çıkıyor şeyden. وَلَنَسْأَلَنَّ ve kesinlikle ve muhakkak ki soracağız. Kesinlikle. El-Murselin
göndermiş olan.
gönderilmişlere diyelim, olanlara demeyelim burada ayrıca. <clears throat> Sanıyorum böyle kafi. İngilizcesine bakalım. فَلَنَسْأَلَنَّ
Su.
Then
Su.
surely we indeed will ask. الَّذ۪ينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ those sent to them. وَلَنَسْأَلَنَّ and surely we will ask Al-Mursalin, the messengers. Evet. İrabına bakalım ayetin. <clears throat> F harfu atf,
Lam.
lam, lamu kasam,
Vesaire.
فَلَنَقُصَّنَّ فَلَنَسْأَلَنَّ
Fiil.
نَسْأَلَنَّ fi'lun mudari'a. Bir de nun var sonda, nunu tevkid.
Faili nahnu. Ellezine ursile ileyhim, ellezine
Mef'ul.
mef'ulun bih. Ursile fi'lun madin meçhul, ileyhim
Fiil. Car.
car mecrur.
Var.
وَلَنَسْأَلَنَّ vav harfu atf,
Lam.
lam lam kasam,
Esad.
nes'alenne fi'lun mudari, sondaki nun nunu tevkid, faili nahnu.
Mudari.
El-murselin mef'ulun bih.